La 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 la. Yeni aya aldığım ayakkabılar çok güzel. İyi ki de almışım. Işıl ışıl parıl parıl görünüyorlar. Yeni aldığım son modalık çanta da çok güzel. Hepsi de bana çok yakışıyor. Hepsiyle de harika ve havalı görünüyorum. Parfümümü de sıktım ve daha da güzel görünüyorum. La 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 la. Vay, bu kız kim? Çok güzel görünüyor. Onu kaçırmalıyım. La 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 la. Seni kaçıracağım. La la la. Ah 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 ah. Bu kim? Ah ah. Beni kaçırman kesin. Ah! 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 Burada dur kız, sus. Dur dur. Bağırma, sus ya. Benim bir şey yok, sus. Sus, kapa çeneni. Hayır, kapamayacağım. Sus diyeceğim. Sonuna kadar bağıracağım. Bağırmayacaksın ya. Bağırma, sus. Yoksa herkes seni duyar. Ben çık diyene kadar çıkmayacaksın. Tamam. Ah! Ben uçar gider. Ah, ne yapsam? Canım çok sıkkın. Ah, şurada kızın çantası var ama onu ne yapsam? Onu bari atayım. Heh, zaten kız kaçırıldı. Beni göster. Zaten kız kaçırıldı ya. Ne yapayım? Kaçırırım kızları, giderim. Aa, çok kötü biriymiş. Bir kızı kaçırmış. Ama onu kurtarmam gerekiyor. Onu onu kurtarmam gerek. Çünkü orada çok mahsur görünüyor ve yardım istiyor. O kötüye bir şey demeliyim. Onu kandırmalıyım.
Sessiz sessiz gideyim bari. Ah, ne yapsam? Ah merhaba. Merhaba. Bir kız mı kaçırdın sen? Ee, ben kız kaçırmadım. Aslında kız ah, orada kendi mahsur kalmış. Hmm, mahsur kalmış. Demek onu sen kaçırdın. Ne? Hayır ben kaçırmadım. Gerçekten ben kaçırmadım.
Dur bir.
Ben kaçırmadım onu gerçekten. Gerçekten Uğur böceği. Hayır. Sen kaçırdın. Hayır. Hayır. Ben kaçırmadım bir şey. Sana bir şey diyeceğim. Ne ne? Sen bana mucizelerini ver, tamam mı? Ha, ben sana asla mucizelerimi vermem. Oh, aklıma bir şey geldi. Neymiş o? Eğer ben kazanırsam, eğer ben dö- biz dövüş oynayacağız, tamam mı? Dövüşe hazırımdır ben her zaman. Hı, tetikteyimdir. Tamam. Eğer ben kazanırsam mucizelerin benim olur. Sen kazanırsan kızı kurtarırım. Tamam mı? Tamam. Hadi başlayalım o zaman. Başlayalım. Hadi bakalım. Seni döveceğim. Ah! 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 Ah, bu çok kötüydü. Ah! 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 Yere düşen kaybeder. Ah! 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 Az daha yere düşüyordum. Ah! Ah! Çok kötü canım acıyor. Ah! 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 Aa, orada birileri dövüş mü oynuyor? Evet, dövüş oynuyor sanırım. Ama ben buna asla izin vermem. Dövüş mü? Ben dövüşe Asla kabul etmem dövüşü. Orada birileri dövüş oynuyor. Orada da bir benekli kız var. Böcek kız. Hemen yanlarına gitmeliyim. Kanatlar açılsın. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Uğur böceği sen çekil. Ah. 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 Bunu ben hallederim. Tamam mı? Tamam. Hadi dövüşe hazır mıyız? Sen, sen nereden çıktın ya? Ben Uğur böceğini kurtardım. Ve senin buna, sen buna nasıl cüret edersin? Senin kötü hırsız. Kızı kaçırdın ve Uğur böceğiyle bir dövüş yapıyorsun. Eğer sen kazanırsan mucizeler senin olurmuşmuş da eğer o kazanırsa o kızı kurtarırmışsın da. Böyle şeyler asla yapmazsın sen. Mucizeyi alırsın ama asla sen bir iyilik yapmazsın. Bir kız kurtarma gibi bir şey bile yapmazsın. Asla böyle bir şey yapmazsın sen. Sen seninle bir dövüş yapacağım. Ne? Ta, tamam. Ama kazanırsan böyle bir şey yaparım diye bir şey yok, tamam mı? Tamam ya. Uf ya. Seni döveceğim. Ah, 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 çok kötü vurdun. Ah, ah. Benim kanatlarım var, ben uçabiliyorum. Ben bir özellikle iyilik periyim. Diyeyim. Ah, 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 ah. Yere düştün, kaybettin. Uğur böceği. Hemen kızı kurtar, tamam mı? Tamam. Ah, sen oh, sana. Sen çok iyi birisiymişsin. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi çabuk yak. Al şu kızı. Aha, çantasını da yere atmış. Hemen o kızı kurtarmalıyım. Yoyomu alıp uçayım. Ah, ah, uçup o kızı kurtarayım. Ah.
Burada mahsur kalmış. Ah, imdat! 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 Merak etme, ben Uğur Böceği seni kurtarmaya geldim. Ne? Beni kurtarmaya mı geldin? Sen kimsin? Ben Mucize Uğur Böceği, seni kurtarmak için geldim. Seni az önce bir kötünün buraya hapsettiğini gördüm. Ve seni burada kurtarmak için geldim. Ağzını bir açalım. Çok teşekkür ederim Uğur Böceği. Hadi gel seni kurtaralım. Gel. Hadi gel. Ah, çok teşekkür ederim Uğur Böceği. Yere çantan düşmüş. Ne? Ne? Çantam düşmüş. Evet, çantanı alıp geleyim. Tamam. Ah, alın çantanızı hanımefendi. Oh, çok teşekkür ederim. Çantamı buldum sonunda. Son anda çantama yine kavuştum. Onları daha yeni almıştım. Ah pardon Uğur Böceği ya. Bir an hayallere daldım. Görüşürüz. Umarım bir kötüye bir daha yakalanmazsın. Hadi görüşürüz. Tamam. Teşekkür ederim. Uğur Böceği mucizesini al. Tamam, alıyorum. Hayır. Ah, ah mucizesini aldım. Harika bir şey. Aa! Ah, oh, oh, bu kim? Ah, mucizesini yakaladım. Ah, sen küçük kızım, merhaba. Ah, ah, ne oldu bana böyle? Ne yaptım ben? Ah, hmm, ne yaptım? Çok kötüyüm. Merak etme. Sadece akumalanmışsın. Akumalandın mı? Evet. Kanat.
Kanatların vardı da. Kanatlarım mı? Evet, kanatlarını çıkardık ve sen akumalandığını anladık. Akumalandım. Aa, Mucize Uğur Böceği sensin. Yani hafızamı, hafızamı kaybetmişim. Evet, senin sen hemen annene babana götüreyim en iyisi. Tamam. Dur Uğur Böceği, ben getiririm onu. Gel küçük kız bakalım. Ah, ah. Beni anneme babana babama götürür. Tamam. Hadi bakalım. Ah, çocuğu annesine babasına götürdüm. Tamam. Hadi o zaman bir çak bakalımı hak ediyoruz. Tamam. Çak bakalım. Çak bakalım. Ah, hadi görüşürüz, eve gidiyorum. Eve gidiyorum. Bay bay.